Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber tabii ki paylaşın. Abi bugün çok güzel bir olayla yaşandı. Yani tabii ki bu para harcayanı sadece olabilir, sadece size de olabilir. Bunu herkes yapılacak ama güzel bir şeyler var. Şimdi ilk başında buradan bu geçen gün test serverinden zaten kazanan olarak Babur ekibiydik ve 500 cevheri buradan kazandık. Bugün bunu aldım. Bunu nasıl aldık? Biz KYK'ya yaklaştık ve KYK'ya paket çekmem gerekiyordu. O yüzden paket çekmesi için ben direkt geldim. Nereye? Buraya. Abi bu beyefendiye geldim ben. Burada ne diyor? Plotomal. Arkadaşlar Plotomal'ın sitesi zaten bellidir arkadaşlar. Herkes Plotomal'a ya burada lilith.com Rock'a geçebiliyor arkadaşlar. Rahat bir şekilde bunu da buradan bunu görebiliyorsun. Rise of Kingdoms Global Money ID'm, yani benim bu hesabımın ID'si ve böyle hesaba girdim. Tabii ki bunu şimdi niye biz kullanıyoruz? Ya abi sen buradan niye paket alıyorsun? Saçmalama abi. Niye başka yerden alamıyoruz? Burada bir tık daha ucuz. Yani ekstra verecek bazı şeyler var. Bu ekstra verecek bazı şeyler nedir arkadaşlar? Mesela arkadaşlar burada diyor ki mesela 385 dolarlık paket alırsan, buradaki paketleri alırsan sana sike veriyoruz. Bu sikeler de tabii ki dolar değerinde. Yani her sike her 10 sike 1 dolar gibi geliyordu. Galiba tam hatırlamıyorum ama her 10 sike 1 dolar oluyordu. Yani eğer ki 185 dolar alırsan 18,5 dolar da bir indirime tekabül ediyor. Bazı ekstra paketler ekstra veriyor. Yani burada böyle olacak. 50 dolardan 50 tane sike veriyor 5 dolar değerinde. 100 dolardan 100 sike veriyor. O 100 sike de 10 dolar değerinden. Yani her neredeyse %10 bir indirimimiz var burada. Fiyatlar hemen hemen telefondaki fiyatlarına aynı. Hiçbir farkı yok. Sadece burada bu sikeleri veriyor ve sana açıldığı bir bazı kısımları açacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada bütün hesaplarınızı göreceksiniz. Plotomal'dan herhangi bir hesabınıza satış yapmak istiyorsunuz, alışveriş yapmak istiyorsunuz. Onun üstüne tıklarsınız. Emin olun ki odur. Ve böyle paketlere girebiliyorsun. Ben burada KYK'ya bunu da söyleyeyim. Fetih sezonda eğer ki oynamak istiyorsunuz ve pop-up'ları abi ben çekmek istiyorum. Burada Kristal Mega paketi var. Kristal Mega paketi bizim için inanılmazdır arkadaşlar. Yani pop-up'ları full çekme şansınız var. Pop-up'larda ne çıkıyorsa burada bu pakette 101 dolarlık bir şekilde veriyor. Tabii ki binaları yükseltirken 2-3 tane paket ekstra çıkacak. Oradan da bir tane 5 dolarlık var arkadaşlar. Bir tane 15 dolarlık var. Onları da tekrardan ekstra çekebiliyorsunuz. Ama burayı çekerseniz sizin için inanılmaz bir şekilde güzel oluyor. Bunu söylüyorum. Ben bunu aldım. Burada bir şey fark ettim. Yazmış ki event, yani etkinlik. Allah Allah. Diyorum ki ne etkinliği? Gelmiş burada yazmış ki Eğer ki sen toplam olarak 50 dolar para yatırırsan ben sana bir özel avatar hediye veriyorum. Once you reach the requirement amount, other action is to you Gmail. Eğer ki bunu bu sefer bir seferlik bu alışverişi yaparsan, yani 50 doların üstünde bir alışveriş yaparsan 7 gün itibariyle ben sana bu özel avatarı gönderiyorum. Abi peki avatar umurumda mıydı? Yani olsun, niye olmasın? Bedava olsun, zıkkım olsun. Bu bizim sürekli yapacağımız bir şeydir arkadaşlar. Çok merak ettim. Harbiden böyle kaldım ben. Burada bu paketi ben aldım bugün. Bu paketi aldım. Üstüne de bir tane 15 dolarlık, bir tane 5 dolarlık aldım. Çünkü KK'ya giriyoruz ve bu şekilde ben paketlerimi tamamen bitirdim arkadaşlar. Yani buradan akım makbuzları görürsem burada bu 101 dolarlık bir paketimiz var tabii ki arkadaşlar. Sonra ben burada bu sikeleri verip 99 9 dolar yani değerinde, sonra bir tane akım makbuz 5 dolarlık aldım. Sonra da bir tane 15 dolarlık aldım. Yani toplam 130 dolar bir para harcandı. Ve bir baktım 41 dakika önce böyle bir özel <laughs> avatar geldi. Frog, papağan. Abi papağanın çok güzel bir şey var. Hadi gidelim bakalım bu avatar nedir arkadaşlar. Bu avatar burada böyle duruyor arkadaşım. Ama bunu nereden bulabiliyoruz arkadaşlar söylersiniz. Tabii ki ben size söylediğim gibi. Buradan artık arkadaşlar buradan direkt üstüne tıklarsınız. Burada var. Yani avatar çerçeve değil bu. Bu çerçeve değil. Direkt bir özel bir avatar. Sadece para harcayan oyuncular buna sahip olacaklar. Peki güzel mi? Diğer avatarlar böyle normal sağlam bir şekilde duramıyor. Bu da artık balinalar ya para harcayan oyuncuların havası oldu. Yani buradan böyle bu tarz şeylerden artık hoşlanmayan insanlar, ben gerçekten bunlardan bıktım yani, yeter, eskiydi bu karakterler ya bu avatarlar. O yüzden ben bunu çok beğendim ve böyle koyduk. Arkadaşım ben bu hesapta bunu böyle manik olarak buradan böyle papağanı kestim. Peki bu papağanın özelliği var mı? Papağanın özelliği? Özelliği yok. Sadece ben zenginim. Bir tane çerçeve koymuşlar. Elinde bir tane cevher var. Onun da papaplar ya akmak buzların şeklinde ya renklerinden yapılmış ve buradan da bir tane taç var. Bu taç hiçbir şekilde sadece hareket ediyor. Aynı gif gibi düşünün. Burada normal bir şekilde dururken burada bu bir giftir ve biraz daha şey elmaslar falan vıcırtı vıcırtı var. Bakın görüyorsunuz zaten burada. Böyle bir şekilde durdu sadece. Başka hiçbir şey yok. Ama güzel bir şey mi? Güzel bir şeydi. Belki çok kişi bunları almak istiyor. Ama arkadaşlar size bunu söyleyeyim. Şimdi siz diyorsunuz 50 dolar, adam geliyor 50 doları yatırıyor. Abi 50 doları çat diye buradan yatırıyor.
Buradan yatırmanız o paketi ya o özel avatarı size veremiyor. Yani burada 50 doların değerinde herhangi bir paket alırsınız, size hiçbir şey veremiyor. Bunu sadece akım makbuz olarak Plutomal'da ya eski, yani buradaki siteyi ben size göstereyim arkadaşlar. Tekrardan burada store.lilith.com /rok, böyle bu siteden sadece alabiliyorsunuz bunu. Yani eğer ki buradan alamazsınız büyük ihtimal olmuyor. Yani ben burada satış alışverişi yaptım ve böyle bir avatar geldi. Yoksa bunun dışında yani ben buradan direkt geldim arkadaşlarım, sitelerden değil, siteden hariç. Buradan böyle direkt çat geldim, para, para döktüm, 50 dolar para yatırdım, yani herhangi bir şey alıyorum. Bunu bilmiyorum ama bilen varsa tabii ki bunu da ben denemedim. Çünkü denemedim bir şey de bir şey diyemiyorum. Ama gördüğüm kadarıyla eğer ki böyle bir şey bize de verseydi ya burada oyunun içinde, yani buradan alışveriş yaptığımızdan sonra bunu bir şey verseydi, yani bunu bir duyuru olarak atıyordu. Sadece Plutomal'a özeldir arkadaşlar. Ben yine de söylüyorum, yani Plutomal eskiden çok çok daha ucuzdu. Yani buralar çok çok daha ucuzdu eskiden, TL üzerindeydi. Bir paket yani 385 dolarlık 11.000 liraya para yakın geliyordu ama artık yani bizimkiler arkadaşlar, bizim arkadaşlar maalesef ben bir video çektim. Bir baktım bir hafta sonrası 7000 8000 izlenme oldu. Herkes ben ne oldu lan? Herkes parayı döktü oradan. Bir baktık bir hafta sonra <laughs> Lilith değiştirdi, dolara çevirdi. Tekrardan bay konuştuk. Yine de TL'ye çevirdik ama yine de dolara geri gitti. O yüzden yapacak bir şey yok. Dolar üzerinden biz de alışveriş yapabiliyoruz. Ama söylediğim gibi Plutomal'dır arkadaşlar. Burada mesela 5 dolarlık bir pakette 45 sike veriyor. Yani bakın burada mesela 10 tane paket var 5 dolarlık, 50 dolar olacak. 50 dolardan 45, yani 4,5 dolarda bir paket hediye veriyor. Paket hediye veriyor diye derken arkadaşlar yanlış anlamayın. Burada sikeden bahsediyoruz. Bu sikeleri veriyor. Yani burada ben 121 dolar bir para harcadım. Tabii ki 121 tane olması gerekiyordu ama bazı paketler ekstrası yok. Mesela ben tek bir tane 5 dolarlık aldım. Ekstrası yoktu. Ya bir tane 15 dolarlık daha aldım. Ekstrası yoktu. O yüzden 95 tane sikem var ve burada da 9,5 dolar para duruyor. Yani 121 dolar, burada da 9,5 dolar, yani neredeyse 131 dolar, 130 dolar nokta 50 bir paraya sahip oldum. Abi 10 dolardır, 10 dolardır, 1 dolardır, 1 dolardır. Sadece benim anlatmak istediğim şey buydu arkadaşlar. Plutomal biraz daha ucuz. Yani Store, Lilith Store daha ucuz. Ve bazen de böyle özellikleri çıkartıyor. Bazen de böyle şımartıyor insanları. Hoş bir şey görünüyor mu? Hoş bir şey görünüyor. Gerçekten güzel bir şey. Çok sağlam bir şey benziyor yani. Sağlam bir şey benziyor derken abi ben avatar seviyorum. Avatar severken Bu avatarı da kullanmak istiyorum. Sadece bu kadar yani, değil hava atmak değil. Bu hava atmasının benimle hiçbir alakası yok. Sadece güzel bir avatar olduğu için ben de size bu videoyu çektim. Bilginiz olsun. Her zaman yeniler nelerdir, neler gelecek, neler gelmeyecek, neler yapmamız gerekiyor. T6 mı geliyor mu, T100 geliyor mu, T200 geliyor. Onları da sonraki videolarda yapacağız. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğeni atmayı hiç hiç unutmayın arkadaşlar. Beğeni atın ve yorumlardan da sağa kaydırırsınız, hype'ı basarsınız üstünde benim videolarım öne çıkacak. Eğer ki yaparsınız bunu gerçekten minnettar olacağım. Hepinizi çok çok seviyorum. Size bol bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Bol bol kazançlar diliyorum. Başka bir video, başka bir yayın olarak görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye bye.